اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bir ayette ne diyor? Diyor ki onlar Allah'ı sevdikleri gibi başkalarını severler. Halbuki gerçek müminler yalnızca Allah'ı severler. Demek ki tek zatı için sevilmeye layık olan tek zat Allah'tır. Eşine. Sen kalkıp ya ben senin güzelliğin için sana hayranım, senin için ölüyorum, senin için böyleyim dersen kardeşlerim Allah muhafaza bu cümlenin nereye gittiğini kestiremezsiniz dahi. Her insanı yalnız Allah'ın rızası için sevebilirsiniz. Çünkü kalpte hem tevhid hem şirk olmaz. Hem Allah'ın sevgisi hem de Allah'ın dışında başkasının sevgisi bir kalpte yer edinmez. Sen ancak kalbini Allah'a teslim edersin. Allah için de Mehmet abiyi seversin, Emre abiyi seversin, öbürlerini seversin. Bu böyledir. Geçmişte mesela düşünün yani adamlar geliyor diyor ki ben vallahi eşimin şu özelliği veyahut da abimin şu özelliği veyahut da babamın şu özelliğini. Hayır abim. Zatı için yalnızca sevilmeye layık olan Allah'tır. Onun dışındaki her şey Allah'ın zatı için sevilir. Onun için her şey siz Allah'ı sevdiğiniz için seveceksiniz. Zatı için itaat etmek. Şimdi biz düşünebiliyor musun? Bugün hangi birinizi ateşe atlayın desek atlayacaksınız? Asla. Hangi birinize damdan atlayın desek atlayacaksınız? Hangi birinize ölün desek öleceksiniz? Zatım için itaat etmezsiniz değil mi? Ama Allah için, Allah bugün hepiniz ölün desek öleceğiz. Nitekim ki cihada çıktığımız, cihat yapmak istediğimiz zaman Allah'ın rızasını kazanıp Allah için ölmek değil mi bu? Hangi aklı kıt olan bir insan dünya sevgisi için bütün malını bir tarafa bırakıp cihada gidebilir? Hangi insan Allah'ın rızası veyahut da zatı, zatına itaat etmek için olmasa başka bir sebeple farklı bir yere gidebilir mi? Veyahut da bu kadar belaya düçar olabilir mi? Veyahut da bu kadar belanın altına girebilir mi? Bu yüzden demek ki kardeşlerim nedir? Zatı için itaat etmek yalnızca Allah'a aittir. Eğer biri başka birilerine itaat ediyorsanız orada Allah'a isyan yoksa Allah'ın zatından dolayı o adama itaat ediyorsunuz. Yani Allah'a olan itaatinizden dolayı, Allah o insana itaat edin dediğinden dolayı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Kim de emire itaat ederse peygambere itaat etmiştir. Allah bunu emrettiğinden dolayı biz yapıyoruz. Allah emretmeseydi Hamza abi bu yaşıyla niçin genç yaşta e, Ensar kardeşimize itaat etsin? Örnek. Demek ki Allah Azze ve Celle istiyor ki kardeşimiz de bunu yapıyor.